Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Hemen tarifime geçmek istiyorum arkadaşlar. Ee, sadece hamurumu önce yoğurmakla başlayalım. Şöyle yemek e, çay kaşığıyla üç kaşık tuzumu koydum. Bir bardak benim bu e, kalıbım. iki, üç, dört, beş bardak da unumu aldım. Ee, ılık suyla, mayasız bir hamur ama gene de kışın hamurumuz sertleşmesin, açmakta kolaylık olsun diye ılık bir suyla güzelce bir hamur yoğuralım. Ondan sonra tarifimize hemen geçeceğiz. Sade suyla, tuzla yoğuracağımız bir hamurumuz var. Hamur mayasız hamur. Biraz daha su alayım. Evet arkadaşlar, hamur elimden ayrılısıya kadar hamurumu şöyle yoğurdum. Tekrar masanın üzerine koydum. Bir de şöyle hamur kendine gelsin iyice. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kolaylıkla açılır. Pürüzsüz bir hamur olacak. Oklavasız elimizden yapacağımız güzel bir hamur işi böreğimiz var. Eşit parçaları böleceğim şimdi hamuru. Şu şekilde hepsini eşit parçalarda yumak yapayım önce. Şöyle şu büyüklükte yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle merdane yardımıyla <clears throat> hamurlarımı aynı büyüklükte hepsini de biraz açayım.
Ocağa da yağımı koydum. Biraz tereyağı koydum, biraz margarin, biraz da sıvı yağ. Üçünü karıştırdım. Şöyle hamurlarım şurada dinlensin. Hepsini sırasıyla aynı büyüklükte açıyorum. Vallahi çok güzel bir tarif. Hemen yapabileceğiniz, misafir geldiğinde yanında misafir otururken bile yapabileceğiniz bir tarif. Dondurucuya da koyabilirsiniz hamur halindeyken yaptıktan sonra. Evet arkadaşlar, hamurumun hepsini de aynı büyüklükte açtım. Hemen şöyle tepsimin altında yağlayayım. Son hamurum da güzelce kalksın. Hepsinin üzerini her zaman yaptığımız gibi yağlayalım. Şu şekilde bir on dakika tepside dinlendireceğim. on dakika sonra açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, ben akşamdan içini hazırladım. Gördüğünüz gibi patatesli yapacağım. Kıymalı, patatesli, soğanlı. Haşlanmış patatesi şöyle küçük küçük minik minik doğradım. Kıymayla, soğanla, baharatla güzelce kavurdum. E, patatesli iç yapacağım. Çocuklar daha çok patatesli seviyor. Ispanaklı daha da güzel oluyor ama bugün çocuklar için yapıyorum yine ben. E, rendelerseniz hamura dağılmak zor oluyor. Çiğden yaparsanız rende olur. Haşlanmış patatesin rendesiyle börek içi biraz dağıtmakta zorlanıyoruz. O yüzden minik minik doğradım. Evet. Şöyle hamurumu ortaya aldım. Şöyle şunu da kenara koyayım. Şöyle orta kısmını elimle biraz esnetiyorum. Şöyle çekmeye başladım. İstediğiniz kadar şöyle çekin. Ufak tefek yırtılmalar oluyor. Olsun. Zaten sararken onlar kapanıyor.
Benim hamurumdan tahminime göre iki, iki tepsi çıkacak. Onun bir tepsisini pişireceğim. Bir tepsisini de buzluğa atmayı düşünüyorum şu anda. Kapıdan birisi girerse onu da pişiririm, belli olmaz. Yaparken öyle düşündüm ama. Şimdi arkadaşlar şu şekilde açtıktan sonra yeterli. Hamurum ince. Biraz yağ koyacağım. İçini dağıtırken de içini her yerine dağıtmak istiyorum böyle çarşaf böreği gibi. Hamur hamur oluyor böyle, sade ucuna koyduğun zaman bayağı üstleri kat kat oluyor. Hamur hamur oluyor. O yüzden şöyle elimle atıyorum ki her yerinde olsun, her katında olsun diye. Şöyle şurayı da kapattım. Artık sarma. Şimdi tepsime koyma zamanı geldi. Acele ediyorum. Tepsinin uzun kısmına koydum. Hepsini böyle sırasıyla açalım. Evet arkadaşlar, bir tepsisini gördüğünüz gibi yaptım. İkinci tepsime de geçtim. Hatta ona da üç tanesini koydum. Daha da hamurum var. Valla bir saat olmadan üç tepsiye yakın neredeyse. Bugün elim bolmuş. Biraz içim yetmeyecek. Belki başkalarına birkaç tanesine de başka bir iç koyarım. En az iki tepsi böreğim bir saat içinde hazır.
Anneanne.
Efendim oğlum.
Hani kaya gelecekti?
Biraz sonra gelecek.
Ne yapıyorsun anneanne?
Börek.
E, keşke dürüm yapsa. Ay keşke, keşke
Ne yapayım?
e, şey lahmacun yaptı ya.
Lahmacun da yaparım sana, tamam?
Tamam, yapacağım lahmacun.
Yaparım. Bunu şimdi yiyelim, sana lahmacun da yaparım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. <clears throat> İçim yetmedi. Üç tanesini de cevizli yapacağım. Cevizi de çok güzel olur. Çıtır çıtır. Şöyle ceviz dövülmüş cevizi her yerine koyacağım. Kıyır kıyır gerçekten güzel bir tat olacak. Çünkü bir tepsi diye yoğurduk. Oldu iki tepsi. O yüzden içimi bir tepsilik yapmıştım. Şimdi hemen elimde de öbür bir malzeme yapacak vaktim yok. Namaz saatim geçiyor. Hemen şöyle bunları da cevizli yapıyorum.
Arkadaşlar kasede kalan artan yağımın içine iki tane yumurtanın sarısını koydum. Hem yağ var hem yumurtanın sarısı var. Onu da üzerlerine süreceğim. Artık fırına atma zamanım geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğim fırından çıktı. Gayet güzel, mis gibi çıtır çıtır. Böreğim hazır. Şöyle kenardan size bir dilim keseceğim. Çok sıcak. Göstereyim. Bakın çıtır çıtır, pul pul oldu. Gayet lezzetli, güzel bir böreğim oldu. Herkese seyrettiği için, izlediği için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Çıtır çıtır. Vallahi sıcak sıcak hemen tüketmemiz lazım.